Herkese merhaba arkadaşlar. Şok marketlerinde satılan gıda ve temizlik ürünlerine birlikte bakalım. Sütaş beş yüz gramlık tereyağı otuz yedi lira kırk beş kuruş. Süperfresh'ten yedi yüz seksen gramlık Pizza King yirmi iki doksan beş. C P soslu piliç lokum üç yüz gramlık pakette fiyatı on doksan. Teremyağı dört yüz gramlık kaymaklı margarinin fiyatı on bir lira altmış kuruş. Sardis yüz gramlık toz parmesan peyniri on altı buçuk lira. Mis markasından beş yüz gramlık orman meyveli yoğurdun fiyatı altı doksan. Balık Dünyası'ndan beş yüz gramlık mezgit fileto yirmi doksan beş. Pastacı dört yüz gramlık tereyağlı kurabiye on dört doksan. Tat markasından iki yüz gramlık domates püresinin fiyatı üç doksan beş. Deren bir litrelik Ice Tea şeftali iki lira yetmiş beş kuruş. Oral-B mumlu naneli diş ipinin fiyatı on dört doksan beş. Torku karamelce bisküvi üç yüz gramlık pakette fiyatı beş doksan beş. Lezzetlim yüz elli gram dana kavurma on üç doksan. Anadolu mutfağından bir kilogramlık esmer pilavlık bulgur beş doksan. Milo iki katlı on ikili kağıt havlunun fiyatı on dokuz doksan beş. Yanmaz fırın torbası pakette sekiz adet var, fiyatı üç doksan beş. Ariel yedi buçuk kilogramlık toz deterjanın fiyatı elli dört doksan. Ülker simit kraker bir buçuk lira. Elsev saç kreminin fiyatı yirmi dört doksan. Aytaç beşli dana sosis yirmi bir lira otuz beş kuruş. beş yüz gramlık yufka ekmeğinin fiyatı on doksan beş. yüz elli gramlık cips çeşitleri üç farklı çeşit var. Her birinin fiyatı altı lira yirmi beş kuruş. Süperfresh'ten dört yüz gramlık Kayseri mantısı on iki doksan beş. Nesquik ve boyanabilir kase ikisi birlikte on beş doksan beş. Yurt kuru fasulye konservesi iki yüz gramlık fiyatı üç doksan beş. Lio bir litrelik sızma zeytinyağının fiyatı otuz üç buçuk lira. Ülker üçlü taç krakerin fiyatı beş buçuk lira. Colgate çocuk diş macunu ve diş fırçası ikisi birlikte on iki doksan beş. Juice yüzde yüz meyve suyu yedi yüz kırk mililitrelik fiyatı sekiz doksan beş. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lezita sekiz yüz elli gramlık çıtır kovanın fiyatı yirmi dört doksan. Banvit piliç yaprak döner üç yüz gramlık pakette on üç lira otuz beş kuruş. Maret enfes Macar salam iki yüz elli gramlık fiyatı on doksan. Sütaş bir kilogramlık kaymaksız yoğurtun fiyatı dokuz buçuk lira.
Mis inek peyniri üç yüz elli gramlık on beş lira altmış beş kuruş. Mis rendelenmiş mozzarella peyniri yüz elli gramlık pakette fiyatı dokuz doksan beş. Becel beş yüz gramlık kase margarinin fiyatı on üç lira yirmi beş kuruş. Piyale sakızlı muhallebi yüz elli gramlık iki lira yetmiş kuruş. Santral siyah zeytin ezmesi yüz yetmiş beş gramlık fiyatı altı doksan beş. Ülker Kellogg's mısır gevreğinin fiyatı on beş doksan beş. Lipton bir kilogramlık Doğu Karadeniz çayı yirmi dokuz doksan. Nestle Coffee Mate iki yüz gramlık on iki lira kırk beş kuruş. Vatan acılı kahvaltılık sos üç yüz yirmi gramlık fiyatı altı doksan. Uno altı yüz yetmiş gramlık tost ekmeğinin fiyatı dört doksan beş. Piyale'den iki yüz elli gramlık mısır unu iki lira yirmi beş kuruş. Anadolu mutfağından bir kilogramlık yeşil mercimek on bir buçuk lira. Bizim Vatan dört yüz gramlık mısır konservesi altı buçuk lira. Piyale kremalı domates çorbası bir lira yetmiş beş kuruş. Mis beş yüz gramlık kaşar peynirin fiyatı on dokuz doksan. Familia üç katlı kırklı tuvalet kağıdının fiyatı kırk altı doksan beş. Evin beş litrelik ayçiçek yağının fiyatı altmış sekiz buçuk lira. Vatan salatalık turşusu altı yüz yetmiş gramlık fiyatı dört buçuk lira. İçim bir litrelik pastörize günlük şişe süt dokuz doksan beş. Bingomatik on kilogramlık toz deterjan elli dört doksan beş. Fairy Platinum Limon yedi yüz elli mililitrelik şişede fiyatı on altı lira on beş kuruş. Sleepy Extra Jumbo bebek bezi çeşitleri dört, beş ve altı numaraları mevcut. Her birinin fiyatı yetmiş dört doksan beş. Nescafe Gold Espresso seksen gramlık yirmi yedi doksan beş. Mintak sıvı çamaşır deterjanı iki bin üç yüz on mililitrelik fiyatı yirmi beş doksan. Mis iki kilogramlık doğal yoğurdun fiyatı on dört doksan beş. İnci soğan halkası dört yüz elli gramlık fiyatı altı buçuk lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Erpiliç bir kilogramlık çıtır tavuk fileto yirmi dört doksan. Marmara Birlik'ten dört yüz gramlık sele zeytin on iki lira yetmiş beş kuruş. Anadolu Mutfağı'ndan bir kilogramlık pilavlık bulgur beş lira yirmi beş kuruş. Vatan biberiye turşusu üç yüz yirmi beş gramlık kavanozda fiyatı beş doksan. Bebeland bebek şampuanı on bir doksan. Bütün pilicin kilogram fiyatı on beş doksan. Mis bir kilogramlık süzme beyaz peynirin fiyatı yirmi bir buçuk lira.
Lezzetlim yüz yirmi gram dana pastırma on beş doksan. Anadolu mutfağından bir kilogramlık nohutun fiyatı sekiz doksan. Sebze ve meyve fiyatlarına da bakalım. Kemer patlıcanın kilogram fiyatı altı doksan. Kırmızı biberin kilogram fiyatı sekiz doksan. Domatesin kilogram fiyatı altı doksan. Dolmalık biberin kilogram fiyatı yedi doksan. Cevizin kilogram fiyatı otuz dört doksan. Limonun kilogram fiyatı yedi doksan. Patatesin kilogram fiyatı üç lira. Hindistan cevizinin tanesi on iki doksan beş. Çengelköy salatalığın kilogram fiyatı yedi doksan. Kırmızı elmanın kilogram fiyatı dört lira. Sivri biberin kilogram fiyatı yedi doksan. Kuru soğanın kilogram fiyatı iki lira yirmi beş kuruş. Havucun kilogram fiyatı beş lira. Ananasın tanesi on altı doksan beş. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Papya üç katlı altılı kağıt havlunun fiyatı on dört lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Allesta ellili yüz maskesinin fiyatı on iki lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Unibaby elli ikili üçlü paket ıslak bebek havlusunun fiyatı on iki lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Tat markasından dokuz yüz gramlık ketçapın fiyatı on lira. Şok marketlerinde satılan gıda ve temizlik ürünlerini beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.